Jail'ı aldıktan sonra kill alamayacak.
Abi- Ah.
Ama kill almayacak da oyunu kazanamayacaksın.
Evet.
Oyun, yani olay şu.
Oyun, evet abi kazanma şansın azalıyor.
Bence bence Jailer'ı korumak daha mantıklı bu arada.
Abi bence yapılması gereken- Bence
Yok abi değil.
Bana göre öyle.
Değil.
Gereken abi anlaşacaksınız. Jailer Mayor'u hapse alacak. Bodyguard da Jailer'ı koruyacak.
Evet. Aynen.
En iyisi bu.
O da ol- o da olabilir, evet.
Evet.
O da olabilir.
O da bence Jailer'ı Jailer'ı korumak daha mantıklı ki dayı yönetti oyunu yani oyun başından beri. Ben de dayıyı korudum o yüzden.
Ben bu arada şüphelendiğim herkesi kestim ya.
Adam Godfather hala dayıyı korudum diyor ya, inanılmaz.
Hayır yani hayır.
Harbiden ha.
Nasıl inanmış?
Bak, G F, G F olsaydım, B G bile olsaydım böyle yapardım.
Neyse arkadaşlar, kamu spotu B G olursanız Mayor'ı koruyun.
Hoş geldin. Teşekkür
Cino gibi yapmayın.
Yok abi.
Abi cidden Mayor'u korumak daha mantıklı bu arada ya, onu söyleyeyim de.
B G olursam Jailer'ı korurum.
Yok, Ma- Mayor büyüktür bütün roller abi.
Oğlum üç oy kazandım.
Tamam.
Abi şu ah kafayı yiyeceğim.
Bak Jailer yani kanka.
Sakin, sakin.
Ay yemeyin.
Beyler, beyler direkt söylüyorum, veteranım yiyen gelsin.
Kim bu konuşan?
Sakarya.
Sakarya.
Hadi varsa şekliniz Sakarya'ya
Bu-
Gece birde kapatacak gidin.
bekleriz.
Gece birde kapatacak.
Aa, arkadaşlar Sakarya'yı asın, roller daha gözükmeden söyledi.
Varsa şekliniz Sakarya'ya bekleriz. Hadi.
Koruyun. Koruyun.
Rule'yi niye koruyalım abicim? Kötü rol kesin.
Bırak artık pişman.
İlk geceden kendime basayım mı ya?
Öldün sen bu gece.
İlk geceden.
Faces kim abi?
İlk geceden basayım mı?
Faces nickli arkadaşımız kim?
İlk geceden.
Sercan'dır belki. Aynen.
Ha, evet Secaf'mış tersten, tamam.
Sercan.
İ- İlk gece ölmeyeyim diye.
Ru Ruet kim peki? Ruet?
Rulet.
Okey.
Yani büyük ihtimal.
Ya umarım odur.
Ya rulet çıktı.
Tamam, Ruet kim o zaman?
Hayır hayır, rulet D C geç geliyor ya. Oyun aralarında çıkıyor, ölünce çıkıyor. Her oyun çıktı zaten.
Buraya bas.
Gelir şimdi.
Bana da bir şey olmadı, bana da bir şey olmadı.
Ayıp lan.
Güzel.
Akabe.
Yazık oldu köylülere.
Jailer mıydı?
Hayda.
Hayda.
Başbakanımıza suikast.
Gel gel.
Bir şey diyeceğim bu arada. Ben mecbur.
Ne? Mecbur ne?
Abi, Fena trollüyor biri ama o trolleyen umarım öyle trollemez oyunu.
Söyle.
Evet, biraz daha açık konuşur musun?
Kendisine. Yani açık konuşursam rolümü söylemek zorunda kalıyorum abi çok saçma bir şekilde.
Yok.
Adama rolümü söylüyorum.
Diyor ki
Ne diyor?
Adama rolümü söylüyorum. Bir dahaki gece seni öldüreceğim diyor.
arada-
Yani baya-
Bu arada T P'lenen var mı?
Ee, bir şey soracağım ben. Ben investigator'ım. Dumble rolün ne?
Bana gelebilir misin Kekeç?
Medium.
Bak şey yapmayacağım.
Medium mu?
Öldürmeyeceğim seni.
Evet.
Niye ben de B G G F Arso çıktı?
Yanmışım demek ki.
Yanıyorsun.
İlk geceden.
Evet.
İlk geceden niye yanmasın abi?
Yani bir bölü on, bir bölü on dört şans var.
İlk geceden nasıl
Bence
Ben, beni ilk gece öldü, öldürmeyi severler.
Kekeç exe olabilir bu arada. Kekeç exe olabilir.
Abi ben investigator'ım.
İlk gece birini öldürmek mantıksız.
Al abi al attım.
Yani ilk benden başlamak.
Peki yan, yanınca Arso mu gözüküyor?
Kaldır kaldır Kemal'i bir kaldıralım.
Evet.
G F savunmasını duyalım. Kaldırın bir Kemal'i.
Abi saçma bu arada.
Ben G F değil medium'um.
Abi geçen ay aynısını ben yaptım. Exe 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 dediniz. Kekeç nasıl exe olmuyor şimdi?
Exe olabilir zaten.
Ben düzgün info veriyorum.
Kekeç exe olabilir bu arada.
Kekeç de exe zaten.
Oğlum değilim.
Niye asmıyorsunuz? Asacaksınız lan o zaman.
Başka imle, başka imle.
Medium'um kanıtlayabilirim.
Bu oyunda adalet varsa Kekeç asılır lan.
Bir dakika bir dakika. Başka, başka medium var mı? Konuşabilir miyim?
Hasan geldi Hasan.
Başka medium var mı?
Ey ulu ruh, eğer buradaysan masaya üç kere vur.
Var, ben medium'um.
Çok, çok.
Kerem medium'um diyor.
Ne oluyor?
Tamam, tek medium olabiliyor.
E tamam bunu asacaksın, diğer adam da Jester çıkacak ama.
Hayır, tek medium benim.
Bence Execution olma ihtimali yüksek bu arada ama.
Ke- Kerem medium'um diyor abi.
Abi,
Ben Ino, Ino veriyorum, trolle
Kerem'in
İno verelim,
Demek ki
troller bu arada.
Abi girdi.
İno verelim. Dumble'a dikkat edin. İno verelim, Dumble'a dikkat edin.
Kekeç, Kekeç, Kekeç ben
Dikkat edin abi.
Abi investigator'ım abi.
Emo- Among Us mı bu abi?
Bana gel.
Dikkat edelim.
Oyunda adalet varsa Jailer Kekeci alıp asarlar.
Başkasına git bilmiyorum.
Kekeç bana gel. Kekeç bana gel.
Mighty ile konuşacağım.
Abi. <laughs> Evet.
Gece ölüyken.
Abi,
Dayı da Kekeci dikkat edelim diyor ya. Kaçalım mı ondan?
abi ben investigator'ım, Kekece dikkat edin diyor.
Hayır.
Çıldıracağım ama yani.
Hayır Yani
Dikkat edin. Gittiği yerlere gitmeyin. Kekeç.
olabilir, dikkat edin.
Bu gece yanarsam başımız sağ olsun.
Evet. Masasına oturmayın. Arkadaşlık kurmayın Kekeç'le.
İki, iki medium olabiliyor mu? Unique rol değil mi?
Tek.
Sanki bu gece self atmalıyım ya. Sanki bak. Sanki atmalıyım ama
Aa, unique değilmiş medium.
olabiliyormuş. Okey.
Yok minik. Minik.
<laughs> Minik.
<laughs> Minik.
Yok abi değilmiş.
Minik.
Yani Wiki'de değil diyor.
Ben T P edildim burada. Teleport geldi bana.
Gece başka medium konuşmuyordu.
O ne demek?
Tamamdır abi.
Oy.
Teşekkür, teşekkür ederim. Ya teşekkür ederim.
Gece başka medium konuşmuyordu.
Oğlum ben iki tane medium hiç görmedim bu arada.
O ben de anlamadım.
İki medium birbiriyle
İki
Ben konuşmak istemedim.
konuşabiliyor mu gece?
Konuşmaya değer biri yok diye mail sadece.
Abi yalvarırım. Beyler yalvarırım.
Kendini temize çıkarabilirdin. Niye konuşmak istemedin?
Abi.
Önce biz farklı seanslar kurduk. Ben seni görmedim.
Bir şey soracağım.
Öyle bir şey yok abi, asın şunu.
Abi Jailer trollemiyor mu şu an?
Bir şey diyeceğim. Şey olma ihtimali yok değil mi ya?
Ne?
Ben T P yedim bu arada. Alo. Başka tepelenen var mı?
Başka T P yiyen var
Ha, bu Faces, Faces kim abi?
Ben ben de T P yedim. Ben de T P yedim.
Tamam.
Ben de T P yedim.
Secaf, Secaf.
Ha, Secaf.
Efendim?
Sana yazdım özelden ama.
Görmedim.
Şu whisperlaşanlar acaba niye whisperlaşıyor?
Info verişiyorlardır. Olabilir.
Ciddi bir infonuz yoksa Dumble'ı asalım bugün.
Beni asarsanız tam kaybeder.
Yani sen, sen de olabilirsin bu arada.
Abi.
Medium claimliyorsun.
Peki dur Kekeç.
Ne?
İkinci gece kime gittin?
Yani iki kişi niye durup dururken gün birinde bir adamı asmaya çalışır?
Kekeç.
İkinci gece Kristol'e Kristol'e gittim.
Hayır, yok.
Vigivet mafyozo diyor.
İki kişinin bir mantığı yok. Bir kişi eyvallah da iki kişinin
J- Jailer, Jailer biliyor
Ve-
Abi Dumble'ı asabilir
benim.
Ne?
miyiz? Yalvarırım.
Vigivet Mafya. Bunların üçünden biri misin peki?
özel-
Kristol.
Evet söyledim zaten. O yüzden çağırdım adamı.
Ben, o zaman öyleyse böyle...
Yoksa infonuz asalım arkadaşlar.
Oy verin, oy verin, oy verin.
İstiyorsanız açayım abicim. Alın.
Oy verin, oy verin. Teşekkür.
Kekeç bak seni çağırdım bilerek açmadım.
Sen bir dakika dur.
Beni asarsanız tam için çok kötü olur.
Sen veteran mısın? Bir dakika dur. Şey, veteran mı? Kristol veteran mısın sen? Ne, neye açtın?
Aykut.
Bana mı soruyor?
Evet, evet.
Evet.
Efendim.
Evet evet evet.
Tamam Kristol'ü asalım abi.
Ee.
Kristol Mafioso. Geç.
Bu tamda sahte bir medium var, bana laf atıyor. Ben gerçek medyumum.
Ben anlamıyorum ki ne demek istediğini. Sesin çok garip geliyor Sakarya. Konuşsana
Ee, ben veteranım.
Seni asacakmış.
Veteran Unique Girl. Direkt akşam şey execution'ı kessin yani.
Evet.
İlk günden
Execution
Evet,
söyledim ben.
kesemiyor.
Sakarya'yı-
Jailer beni bir de aldı.
J- Pardon,
Execution'u kesin.
Ben de ilk
Jailer execute etsin. Jailer execute etsin.
Ben de Jailer'a söyledim bu arada ilk gece.
Tamam yalan söylemişsin aga.
Sakarya'yla Kristo konflikt.
İstiyorsanız Sak- Sakarya'ya gidip bakın. Sakarya'ya gidip bakın istiyorsanız.
Ay-
Kesin Jester bu arada.
Eminim giderim veteranın evine.
Akşam- Ge- ge- Gelin bekliyorum. Üç mermi duruyor.
Çok iyi değil mi?
İlkini açıyorum bu akşam. Hadi gelin.
Sen niye açmadın?
Kristol'le
Aynı mesele işte. Hadi buyur ama. Ben de
Allah!
Vay, Ben ve- ve- veteran olduğumu söyledim.
Hadi geçmiş olsun.
Allah, bu nasıl oyun lan? Niye bende yanlış sonuç verdi?
Tamam.
Dumble beni öldürme, Dumble beni öldürme, oyunu kazandırdım.
V P. V P Dumble.
Dumble iyi oynadı bu arada.
Beni öldürme.
Kekeç kellen uçtu
Öldür diye belli ya.
Abi B G, G F Arzu çıktı ama.
Ö- ölenlere bak.
Abi ben öldüm bugün.
Demek ki yanmış arsa var.
Abi çünkü birisi yakmış adamı.
Oyunda arsa var demek. Ben sizlere ömür. T P olmuş olma ihtimali var mı? Onu da bilmiyorum.
İki gecedir bana geldiği söyleniyor eee Secaf'ın. Ben B G olduğunu düşünüyorum harbiden. O yüzden şey yapmayacağım, self atmayacağım.
Ya gerçekten ayıp. Dumble yakışıyor mu?
Karşılıklı.
Beni en çok ısırmak isteyen sendin.
Tamam Cino, Cino'da, Cino'da killer bir rol vardı, öldü bu arada.
Bir dakika.
Oy, oyunu sen kazandın ama ya.
Someone far of your attacker.
Ne oluyor?
Güzel Jester'dı bu arada. Ben tahmin ettim de yine de düşük ihtimal diye.
Abi bana Invest'ten öyle sonuç gelince ben şaşırdım.
Salak kekeç. Geberdin işte.
Hmm, geberdim.
Şu an bir şeyler çözüldü bu arada.
Oğlum ben adamı mı heal'ladım hiç ölmedi?
Ölenlere bakın şimdi.
Evet arkadaşlar, bir medium olarak
Aa, Göktuğ Kekeç.
Aa.
Ada, adamsın.
İyi.
Dumble adamsın.
Aa,
Allah belasını versin.
Anlamadım ben şimdi.
Göktuğ Kekeç nasıl yalan söylersin sen?
Peki B G ni-
Fena kosplar kuruldu ya.
Bir olarak Bir dakika.
Doktor B G Jailer Cospu mu kuruldu?
Medium olarak bana dendi ki e, Ruve şüpheli.
Of Kospa bak ne güzel oturmuş lan.
Vay amına koyayım. Bir gece, bir gece
Ben bunu bilmiyordum. B G Doktor Kospu var lan.
Nasıl yani?
Evet.
Of ya.
Helal lan Seco.
<laughs> Taşıdık ya.
O zaman şimdi Sakarya
Adet çok.
Güzel.
confirm oldu.
Hı hı.
Okey.
Ölümsüz komboyu bulduk.
Ruve'yi alalım bir ortaya.
Niye abi?
Oo.
Niye?
Oy geceye bak.
Niye beni ortaya
Abi Kerem abiye güveniyorum çünkü.
Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz şey olan
Neden abi?
Ölülerden
Kerem abi söylüyor.
Yüzde yüz,
Mafya, şu mafyanın ezikliğine bakar mısın ya?
Adam ne diyor?
Bir saniye, yüzde yüz puan diyecek adam var mı?
Yüzde yüz tamam abi.
Yalan söylüyorsun Ruve sen.
Yok hayır hayır Ruve'yi çıkarın aradan.
Hayır iki, iki, iki gece boyunca, iki gece boyunca Secaf'ın
Ulan Ruve o kadar güvendim sana var ya.
Doğru, doğru, doğru. Biz kospu kurduk beyler, geçmiş olsun.
Abi bir dakika ya. Dayı rolün ne?
Lookout'um.
Abi asın dayıyı. Büyük ihtimalle yalan söylüyor. Tamam diğerlerini de öğrenelim. Ryder sen neydin?
Info varsın mı dayı?
Ben bodyguard'ım.
Dayının dayı.
Ve her gün sana geldim mal gibi.
Sen bodyguard'sın. Sen?
Dayının bir info T P'yim ben.
Dayı kimlere gittin bu arada?
T P, T P'lenen var mı? T P'lenen var mı?
Var daha geçen gece
Korsan.
T P'lenmiştim. Evet evet ben T P'lendim.
Daha- daha- daha geçen
Kaçıncı gece hatırlamıyorum da. Evet evet T P'lendim.
Ryder the bodyguard diyor. Okey. Sakarya veteranım diyor.
<laughs> Ben,
Rulet sen Jailer'ım mı diyorsun?
Rulet Exe ya galiba.
Ben, ben Jailer'ım bu arada.
Ve Ruve de ortaya çıkabilir mi arkadaşlar?
Ben Kristo- Kristol'ü Kristol'ü ben aldım sıktım kafasına.
Dayıya vermeliyiz bence ya bir tur. Bence dayıya bir tur votlamalıyız.
Ruve'yi bir alalım.
Bakın Ruve'ye vermeyen herkes
Ruve sen nesin? Ruve sen nesin?
Ben ilk ölmediğim için Allah'a
Ben Ruve'ye güveniyorum ya bu el.
Ve niye söylemiyor?
Ruve, Ruve.
Ruve- Ruve'ye güveniyorum.
Herkesten rol claim isteyip neden rol söylemiyor?
Ha.
Confirm, confirm Ruve.
Arkadaşlar ya asın abi ben cidden çok
Ney?
Nasıl confirm
sinirlendim.
Hayır, hayır.
olabiliyor abi?
Evet.
Susar mısınız?
Abi biz bilmiyoruz.
Abi biz- Üçlü kosp kurduk.
Ben yani ben abi Thaldrin hala bana oy veriyor. Ben yani iki gece adamın ona gittiğini söylüyorum.
Ben vakit kazanmak için çıkardım bu arada.
Sonra bodyguard'ı buluyorum. Zaten üç tane tam
Tam dayı yazsın o zaman.
Face, Face kim bu arada?
Dayı
Ne senin
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar
Ben bodyguardım, Ruve doktor.
Arkadaşlar.
Ruve'yi Ruve'ye hiçbir şekilde vermiyorsunuz.
Yürütüyoruz tavnu.
Ben bunu vakit kazanmak için bastım. Burada bir Arso var.
Tam dayı
Arso'yu bulmamız lazım. Bana dayı gibi geliyor.
Dayıya verin abi.
Dayı yaz.
Teşekkür ederim.
Miyim? Benim internetim koptu.
Dayı yaz.
Telefondan bağlandım. Ee, öldüm yaşıyorum bilmiyorum. Onu söyleyeyim önce.
Ee, yaşıyorsun.
Yaşıyorsun
Tamam, Kristol'ü asar mısınız o zaman?
Öldü öldü.
Öldü,
Öldü.
Ben
Kristol öldü öldü.
Tamam o zaman. Ben de öleceğim birazdan. Şu an oyun dondu da ben de.
Ben dayı ben dayı hapishane, hapishanede sıkacağım kafasına.
Bu arada Bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Yandık galiba ya.
Sorsana abi.
Gece oldu abicim. Düzgün oynamaya çalışıyorum.
Sor Ryder.
Bence ben Secu'ya gitmeyeyim. Secu'ya gelmeyecekler. Kosp kurduğumuzu bildikleri için. Ben size söylüyorum kime gidecek. Mesut'u yıllıyorum.
Mesut çünkü Jailer olduğunu ağzından kaçırdı. Mesut'u şey yapacağım. Yok yok. Hiç hiç sıkıntı yok. Bana güvenin. You were transported. Tamam.
Evet, güzel bir claim'im var.
Evet, Söylüyorum. Söylüyorum. Bir saniye.
Arso duruyor hala. Hala Arso duruyor.
Şey, Arso olmayabilir belki köyde çünkü şey oldu. Neydi onun adı? Arso'yu şey söylemişti. Kekeç söylemişti.
Beni niye T P'ledin abicim?
Kekeç fake vermiş olabilir bu arada.
Ryder.
Mafyacının kafasını sıkmışım direkt.
Efendim.
Gerçi o da doğru.
Senin rolün, senin rolün bodyguard mıydı?
Evet.
Kimi korudun?
Seni. En başından beri seni koruyordum.
Ee, Yalan söylüyor. Ee, ben Mesut'a gittim.
İyi, tamam.
Ryder Mesut'u ziyaret etti.
Ryder ben seni bir hap hapiste öldürürüm.
Şimdi bitmediyse Ruve'yi asalım.
Bırak izin verin hapiste öldür.
Anneni
Abi Ruve confirm.
Abi.
Ben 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 Ryder'ı hapiste öldüreceğim.
Ya oğlum.
Mafya gece Ruve'nin Arso olduğunu söyledi.
Beni bırakın. Bırakın oğlum.
Salın şu Ruve'yi. Ruve doktor ya. Allah Allah.
Mafya, mafya Ruve'nin
Doktor mu?
Ruve doktor değil oğlum.
Arso olduğunu söyledi. Mafya.
Lookout.
Oğlum ne anlamadım, benim beynim yandı.
Ne?
Adam diyor ki şeye gittin diyor, doktor diyorsun şimdi, anlamadım.
Aynen ben de anlamadım.
Ryder senin rolün ne?
Abi söylüyorum, Allah Allah, dalga mı geçiyorsunuz bende?
Beni kim biliyor lan o zaman?
Belki yıllamadım mısın?
Kaç gecedir söylüyorum
Belki, belki
Tam ne?
aynı şeyi.
Ne?
senin rol ne?
Rol ne? B G mi?
Bodyguard. Evet.
Bir her şeyi yazabilir miyiz? Belki rol ne senin?
Ya oğlum kospu kurduk ya.
Eee, ben yanlış anlamışım. Thaldrin'le ben confirm o zaman.
Tamam.
Ruve'yi bilmiyorum.
Tam, tam Ruve'ye yaz o zaman. Tamam.
Ruve ikidir Ruve'de sıkıntı var. Ruve'yi asalım.
Evet.
Abi salak mısınız? Mafya niye söylüyorsunuz oğlum? Adam on numara oyun oynuyordu var ya. İki kişi ikisini birbirine bağlamış.
Ryder'a oy verseniz abi.
Kendini de araya sıkıştırmıştı.
Ryder'ı verin artık.
Ruve, Ruve, Ruve Arso'ymuş. Kekeç Konsik gitmeden önce gördüm dedi bana. Ölmeden önce.
Aa, çıldır. Bilerek yapıyorsunuz değil mi?
<laughs>
<laughs> Kerman'ın gülüşü.
<chuckles>
Ya
Ben
Tamam.
bilerek yapıyorsunuz değil mi?
Varlığı nasıl mı?
Tamam, Ruve'yi Ruve'yi asalım.
Sinirlendirmek için yani tamamen.
Ryder'ı da ben kafasına sıkarım hapishanede.
Tamam güzel plan beğendim.
Oğlum ciddi misiniz siz?
Evet.
Evet.
Ruve herkes hepimizi şey yaptı değil mi? Öbür gün hepimiz ölecektik ama şimdi Ruve ölüyor.
Zaten.
Abi siz delüzyonersiniz ya bu arada, kusura bakmayın. Yani böyle oyun hayatımda hiç oynamadım yani.
Ruve bir atsana kanka bir.
Bu çok acayip e- ekstra troll bir oyun yani.
Ben Ruve'yi neden asıyoruz bilmiyorum ha. Ben Ruve diye verdim yani.
Bu siz delüzyonersiniz abi, çok yani net bir şekilde söyleyebilirim bunu.
Kerem abiye güveniyoruz.
Delüzyonersiniz abi.
Ah be.
Yapıyoruz.
Başka bir açıklaması yok yani bunun.
Kerem abi medyum değil mi abi?
Evet.
Ee, dedin sordu sorunu.
Kerem medium mu?
Ee, öyle dedi ya abicim.
Cesedin rolü ne? Ceset konuşmuyor.
Evet.
E, yalan da olabilir de.
Çıldıracağım.
Umurumda yazdım.
Abi Kerem abi.
Hı?
Kerem abi hepimizi öldürecek şimdi.
<laughs> Ulan Kerem abi.
<laughs> Kim güldü lan öyle?
Yoktu Kekeç iki bin beş yüz I Q play.
Kerem abi var ya. Yuh.
Ya Ruve yapma ya. Aa, kapatmış.
Bir.
Discord'u da kapatmış.
Kendimi guardlasam kurtulamıyorum ya ateşlerden.
Ben sana heal basacağım.
Eminim
Ben, ben sendeyim ya.
Ben bir on K kaldırıyorum sana.
Bitti mi oyun bu arada?
Ruve quit'i bastı.
Evet, Ruve quit attı ya.
Daha da gelmez.
Lan.
Kahretsin.
Yandı bütün köy.
Yok.
Ne?
Oyuna bak.
İnşallah, inşallah
Ulan, Son anda nasıl ikna ettim var ya.
Lan bir ben kalmışım.
Son anda ikna ettim ruleti.
Ryder. Ryder.
Kerem abi sıktı değil mi?
Ryder,
Abi orada konuştun ya.
Ryder.
Orada konuştun ya, anladım arsa olduğunu abi.
Kekece, kekece var ya te, öyle bir teşekkür etmen <laughs> lazım ki adam tek tek hareketle iki yüz I Q oyun yaptı.
Benim
ben de Kekeç, Kekeç ben de konfirmliyorum ya adam konsik, evet doğru.
Abi nasıl inandı Kerem ya? <laughs> Ben de Arso'nun yaktığı herkes Arso olarak gözüküyor. Ben Rüve Arso dedim. Kerem de bana inandı, Rüve'yi astınız.
Ben ben şeyi anlamadım. Rüve ilk spy oldu, sonra doktor oldu, sonra lookout oldu. Nasıl oldu öyle şey?
Evet, oldu?
Oğlum spy spy değildi, lookout'tu sadece. Oğlum siz oyunu nasıl oynuyorsunuz ya?
Spy'ım dedi kendisi Nasıl bak,
Kekeç, Kekeç
Oğlum adam dedi ki Berke'ye Sercan gitmiş dedi iki el boyunca dedi.
Rüve- Dur, anlatayım, anlatayım.
Heh, Anladım.
Anlatayım. Rüve kendisi spy'im dedi. Sercan Rüve'ye doktor dedi.
Hayır, hayır.
Kendisi de look, lookout
Hayır, Rüve sadece lookout'um dedi.
Abi.
Rüve'nin tek dediği lookout'umdu.
Ryder teşekkür ederim.
Sercan onu doktor sandı, ben doktordum.
Ah.
Kospa biz bağlamıştık Sercan'la, bu kadar.
Ben iki doktor var sandım.
Abi Ryder'ı vursam bitiyormuş lan oyun. Gittim Kerem abiyi vurdum hiç medium'la alakalı bir şey duymayınca.
Nice abi.
Ya medium adam Rüve'yi astırdı oğlum.
Hayır, adam beni medium değilsin diye astı. O da ilginç tabii.
Ay oynadım var ya, harbiden eğlenceli.
İki, lan ne, ne güzel iki tane mafya vurdum. Gittim nasıl öldük bak de ya. İki tane mafya vurdum.
Spy dediği bir önceki oyundu chat. Sizin de kafanız karışmış. O bir önceki oyundu.
Aa, leş. Hayır abi boyunda dedi bu arada.
Belki- Benim benim play'i göremediler abi.
Abi demedi.
Kim?
Lookout'um dedi.
Ruve mi? Ruve
Evet.
Hayır, biri doktor filan dedi Ruve için, orada karıştı ortalık.
spy'im demedi bu oyun.
Kim dedi bilmiyorum ama.
Hayır abi, abi nerenizde dinliyorsunuz? Bak vallahi taklatacağım şurada.
Hayır.
Bu arada bu arada kim kazandı?
Herkes, sen yanlış dinliyorsun bu arada. Bu, bu el,
Arso.
Arso.
bu el Secaf şey dedi.
Oğlum, Sakarya-
Rüve'ye doktor dedi bu arada.
Oyundan düştü veteran.
Bu arada
Benim tüm şey, şeylerim duruyor bu arada. He, tüm mermilerim duruyordu.
Kısmet.
Sakarya düşmemizmi R P yapıyor şu an böyle.
Lobi, lobi, lobi dağıldı galiba.
Lobi dağılmaz ya.
Yo. Dağılmadı abi. Bir kişi eksik sadece.
Lan yandık ya.
İki eksik.
Abi, yemin ediyorum var ya Kekeç,
Ben, ben de,
Ben
Kekeç, Kekeç Arsonist'e kazandırdı ya.
ben de kaçıyorum ya. Rulet senin yaptığın elli elli değil mi abi?
Aa.
Abi Rulet beni de, beni de elli elli vurdu.
Hı, ben mi? Ya ben bir tane bir tane veteran ilk ilk tur açmadan ikinci tur öldüresim geliyor direkt.
Ruve'yi de gazlamış mıydın Ryder?
Tamam da adam Sakarya'da diyor bu. Mesela Sakarya'da diyor ben de açmadım
Hı?
Ruve'yi
diyor. Sen
Kimi?
gazlamış mıydın Ryder?
Ruve'yi gazlamamıştım, hayır.
<laughs> Bedava abi, bedava.
Abi, Ben kaybettim zannediyordum.
Bu arada
Bir anda Kerem abi de ölünce Ru- rulet inanmış.
Abi sana kazandıran hamleyi ben yaptım.
Rulet niye Kerme'yi yaptı bilmiyorum.
Bu arada Aykut abi direkt coin flip oldu ya. Ben biraz Sakarya'ya güvendim direkt öyle deyince. Direkt seni <laughs> vurasım geldi. O coin flip'e girmek istedim.
Hayır sen Ruve'yi Kerme'yi niye öldürüyorsun oğlum?
Abi bir Kerme abi böyle hiç medyumlukla alakalı bir şey söylediğini duymadım.
Nasıl söylemedi abi?
Aklıma gelmedi.
Hiç, hiç söylemedim.
Bütün, bütün oyun konuştu adam.
Normalde hatırlamıyorum.
<laughs>
Ryder'ı vuracaktım. <laughs> Gittim yanlış adamı vurdum sonra.
Bir gece daha beklemeyelim ya.
Ryder'ı-
Çıksak mı oyundan direkt?
Bir dakika bitirsin.
Yok kazansın abi, görsün adam yine.
Ben de çıkıyorum bu arada, iyi geceler.
Yok, yok.
Üç, üç tane alarmı varmış.
Sakın bu arada
Üç alarmı varmış.
He, he.
Evet evet. Sakarya'nın muhtemelen alarmı var da ben yine de gidiyorum.
Adam A F K değil mi?
Oğlum adam A F K zaten.
Yo, yani beklememek için.
Adam
Adam D
Hayır abi adam.
Geceler.
Aynen gidip
Düştü.
Gece yakacak, ondan sonra ikisi de evine gidecek.
Kaç kişi lazım? İki mi lazım?
Plot twist, plot twist'te baksanıza Sakarya düşmemiş.
Abi herkesi yakıp
T P yapmış abi.
Abicim ben yanlış mı biliyorum? Bu oyuna D C olduğun zaman geri giremiyorsun oyuna.
Giremiyorsun evet.
Evet. Ama düş Sakarya düştü gözükmüyor.
Adam D C'den de çıktı bak bak. Ölmedik tamam.
Hayır, Sakarya burada.
Oğlum adam telefondan geldim dedi.
Hayır oyundan niye düşmedi? Onu anlamadım.
Abi oyun Tamam, internete gidince çat diye düşmüyor ki oyundan zaten.
Bilmiyorum.
Bayağı bir gece oldu ya şey düşeli.
Öyle olmuyor mu?
Kristo en son en son gelince şeydi Kristol'ü asın dedi yani sen düşün.
Oldu oldu evet.
Evet.
Evet, bir üç dört gece önceydi düşeli.
Aynen.
Yani.
Ryder, Ryder teşekkür et bana.
Efendim? Teşekkür ederim. Kekeç.
<laughs> Yılın Sakarya oyunu kazanırsa yılın roleplay bu arada.
Yok,
Nasıl kazanacak?
Yok, artık kazanamam.
Kendi evini yakacak şimdi.
<laughs> Kendi evini yakacak.
<chuckles>
Değil mi sen Ryder?
Çakmak elinden düşüyor.
Yaktım onu artık bitti oyun.
Bitti mi?
Ay. Kekeç var ya <laughs> şu konuşmaya bak.
Evet.
Geç geç felaket ya.
Abi çok felaket bir play yaptım yani.
Yalnız mafya mafya da ne zayıf çıktı arkadaş ya.
Abi ne anlatacağım.
Bir daha hayatım boyunca insanlara güvenemeyeceğim senin yüzünden.
<chuckles>
<laughs> Yalancıyı siksinler mi diye.
<laughs> Kekeç nasıl yalan?
Aleykümselam. Arda bizi hoslamış. Arda'dan gelen herkes, hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Eyvallah Arda'cığım. Sağ olasın. Arda'dan gelenler hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam.
Senin rol değişmiş.
Evet abi, Arda
Arsonist gözükmüşsün. Nasıl tilt oldu?
<laughs>
Bu arada bayağı lucky, bayağı lucky o bu arada ya.
Sakarya şimdi düştü gözüm.
Bayağı unlucky oldu abi.
Evet bayağı.
Ben doğruyu söyledim zaten, inanmadınız.
Dumble hiç emek emek sarf etmeden astık onu.
Dumble için lucky, Dumble için lucky, senin için çok unlucky.
Evet abi.
Evet.
Ben Dumble'a gidiyorum. İlk gece ben bir de konsekim ya, direkt rol görüyorum ya dayı. Arsonist'in yaktığı bende Arsonist olarak gözüküyor.
Oyuna tekrar girdim. O left again dedi lan. Lol.
<laughs> Evet, öyle oluyor. Oyuna giremiyorsun ya.
Evet, R P devam ediyor hala.
Ay, Ruve, Ruve'nin Ruve, Ruve'nin yerine
Hayır, yok yazıyor zaten.
arada arkadaşlar-
tilt ol, ben olsam ben de tilt olurdum bu arada. Çok ya.
Ama o Town'un hatası bu arada tamamıyla yani.
Büyük town hatası.
Arkadaşlar, İnternetim gitti. Saat ikiden altıya kadar internet yokmuş. İnternet paketim yoktu telefonda. Satın aldım. Bence oyun oynayalım.
Evet abi, katılıyorum bu arada. Ben de oynamak istiyorum.
Güzel abi.
Ruve yok artık, bu oyun oynanmaz Ruve'siz.
Ben- Benim bu son elimde arkadaşlar.
Para verdik bak, para verdik. Sen şaka yapıyorsun.
Abi bir tane daha- Bir tane daha çıkar.
Bu lobi patlar. Bu lobi patlar.
Ata bir buluruz.
Zorlarız.
Dino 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 gelir.
Bir tane daha zorlarız ya.
Bir tane daha oynarız ya.
Bu, burası tıfıta akar bu kadro.
Burası çil tıfıt mı?
Tıfıt olabilir ya. Tıfıt olur. Ama bir tane Town of Salem atalım.
Bak, Ahmet Han yazıyor, Ahmet Han yazıyor. Ahmet Han yazıyor. Gelecek galiba.
Bir tık bak bir tane daha Town of Salem sonra tıfıt.
Evet. Bir tos daha var ya. Bir tos daha
Bir, top, bir, tane, bir el daha belki.
Ahmet Han geliyor.
Ben fena trolleyeceğim bir
Ahmet Han geliyor.
Niye buradasın ya? Çıkarsa tamam.
Abi ya of çok.
Orhun Gır ikinci aslında
Benim kafasına sıkacak galiba.
Ay, hiç güleceğim yok. Hiç güleceğim yoktu gece gece harbiden.
Sakarya için bile oyun oynamamız lazım.
Ruve şimdi iki gece gelmeyecek.
Seni geberteceğim Kekeç seni.
Hemen scroll'larımı ayarlayayım.
Öz, özür dilerim Kerem.
Şerefsiz.
Abicim ben, ben Ryder'ın Arso olduğunu biliyorum. Diğer yaktıkları da Arso gözüküyor. Onların ismini verdim sana. Yani biri Dumble'dı, diğeri de Ruve'ydi.
Teşekkür ederim Kekeç.
Bir şey değil çiçeğim. Hayırlı olsun benim.
Hadi oynayalım bir tane daha ya.
Hayda.
Özür dilerim Ruve.
Bak adam adam hayatının her yerinde roleplay yapıyor. Her yerde.
Ruve.
Sinirlendim.